Sevgili seyirciler, Türkiye seçime doğru hızla koşuyor. Çeşitli partiler kendi adaylarını belirlemeye çalışıyorlar. Biz de besN birK'da seçim atmosferine girdik ve aday adaylarını, özellikle kamuoyunun yakından tanıdığı ilginç ve farklı isimleri besN birK'da konuk ediyoruz. Bu seçimlerde kuşkusuz farklı konular konuşulacak ama ilk kez herhalde yeşil sahalardan bu kadar çok aday adayının meclise girmek için başvuru yaptığını görüyoruz. Gerçi Tanju Çolak İzmir'den AK Parti aday adayı oldu ama başvuru yapmayı unuttu ama Hakan Şükür başta olmak üzere farklı sporcular, futbolcular, hatta hakemler meclise girmek için farklı partilere başvuruyorlar. Bunlardan iki önemli isim kamuoyunun yakından tanıdığı Saffet Sancaklı ve Selçuk Dereli şu anda konuğumuz. Hoş geldiniz Saffet Bey, siz MHP'den aday adayı oldunuz. Neden aday oldunuz? Nasıl geldi teklif? Ne yapmayı düşünüyorsunuz? Niye siyasete giriyorsunuz?
Evet, neden girdiğimi kısaca açıklayabilirim tabii. Bunun iki tane nedeni var. Bir tanesi Türkiye'de ülkesini seven, bayrağının dalgalanmasını isteyen, ezan sesinin susmasını istemeyen bir vatandaşlık bilinci. İkincisi de uzmanlık alanımız olan futbol, spor ve özellikle futbolda Türkiye'de son yıllarda yaşanan büyük düşüşün ve 2008 Pekin Olimpiyatlarında yapılan ve Türkiye tarihinin en kötü olimpiyatı olan, en az madalya aldığımız, madalyaların büyük bir kısmının da Türkiye'den yetişen değil de daha sonra transfer ettiğimiz arkadaşlarımızın almış olduğu madalyalardan görünen uygun olmayan bir tablo. Sezon başı ve en sonunda bir ay önce Beşiktaş'ın Avrupa'nın ikinci sınıf ve üçüncü sınıf takımlarına elenmesi, Türk milli takımının Azerbaycan'a yenilmesi, bunların hiçbir tanesi tesadüf değil. Şu anda kulüplerin borç batağı içinde olması.
Yani siz bunları mecliste değiştirebileceğinize inanıyor musunuz?
Şimdi tabii ki inanıyorum. Neden inanıyorum? Daha önce de vaktimiz varsa da çok kısa anlatayım. Futbol Federasyonu seçimleri sırasında bize dediler ki Sayın Rıdvan Dilmen, aramızdan birini seçelim, milli takımlar sorumlusu olsun. Ve bu gidip Futbol Federasyonu başkan adayına söylendiğinde hayır sıcak bakmıyoruz dendi. Yani Türkiye'de Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor ve Futbol Federasyonu gibi Türk futbolunu yöneten 5 tane ana faktörün 30'ar yöneticisinin saysak 150 yöneticinin içinde bir tane milli futbolcunun olmamasının ne kadar acı olduğunu ve Türk futbolunu yönetenlerin Türk futbolunu dışarıdan insanların yönettiğinin bir resmidir.
Evet.
Ha, bunu biz nasıl düzelteceğiz? Anlatıyoruz, anlatıyoruz bu ekranlardan.
Olmuyor diyorsunuz.
Federasyona girmek istiyoruz. Bir türlü yaklaştırmıyorlar. O zaman da Ankara'ya gidip orada komisyonlarda olabilir, bakanlıkta olabilir, görevler yapıp bunları düzeltebiliriz tabii ki.
Peki. Selçuk Dereli Mersin'den yayınımıza katılıyor. Selçuk Bey, hayırlı olsun. Siz CHP'den sanırım aday adayı oldunuz. Siz neden siyasete giriyorsunuz? Hedefiniz ne acaba eğer seçilirseniz?
Doğrudur, evet.
Neden siyasete giriyorum? Öncelikle karşınızda bir spor insanı olarak bulunuyorum. Maalesef trilyonların döndüğü futbol ailesi içerisinde, spor ailesi içerisinde ben hem hakem hem de bir eğitimci, bir beden eğitimi öğretmeni olarak bu sorunların neler olduğunu biliyorum. Aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nin Bilim Kültür Platformu'nda görevliyim ve orada da sporla ilgili önemli projelerde çalışıyorum. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin spora olan ilgisi, Sosyal Demokrat bir Parti'nin spora olan ilgisinin farkındayım. Dolayısıyla eğer böyle bir şansı yakalarsam, mecliste bulunabilir, bilme şansını yakalarsam, partimle birlikte mecliste önemli katkılar sağlayacağımı düşünüyorum. Biliyorsunuz aynı zamanda ben Hakem ve Gözlemciler Derneği Genel Başkanlığı da yaptım. Dolayısıyla örgütlere çok uzak değilim. Sporda gerçekten önemli reformlar yapılmasına ihtiyaç duyuluyor. Ben hakemliği biliyorsunuz dik bir duruşla bıraktım. 40 yaşında Türkiye'nin önde hakemlerinden bir tanesiyken şunu söylemek istiyorum. Dönen dolapların, çarkların insanı olmadığım için hakemliği bıraktım. Eğer meclise girersem, bu şansı yakalarsam bunlarla mücadele edeceğim.
Saffet Bey, şimdi bakıyorsunuz bir yandan Hakan Şükür AK Parti'den giriyor. Evet. Selçuk Bey oradan. Siz mesela meclise eğer gerçekten taşınırsanız siz bir işbirliği yapacakmışsınız gibi bir his doğuyor <laughs> bende. Sanki rakip değil de hani farklı partiler değil de bambaşka bir hava gelecek gibi geliyor.
Ya şimdi tabii Türkiye'de çok geniş kitleleri ilgilendiren bir spor olgusu var. Bugün spor yapmayan veya sporun ilgilenmediği bir insan olabilir mi? En kötü ihtimalle yürüyüş yapıyorsunuz yolda. Demek ki Türkiye'de 70 milyonun, hadi attım 20 milyonu, 50 milyonu ilgilendiren bir konuyla ilgili mecliste temsilcimiz yok. Veya çok az var. Tabii bu neyi beraberinde getirecek? Eğer biz bunu başarıp da birkaç kişi oraya taşıyabilirsek bir kere fair play ruhu da gelecek şeye, meclise. Şu anda bizim meclisimizde maalesef bazen istenmeyen ve olumsuz şeyler de oluyor. Sporcuların oraya, sporcu ruhlu insanların oraya gitmesi bence çok fayda getirecektir. Tabii ki seçim arenasında, seçimler sırasında biz rakibiz, diğer partiden arkadaşlarımız var ama meclise gittiğimiz zaman mutlaka, eğer tabii Allah kısmet ederse böyle bir şeyi, biz oradaki o meclis komisyonlarında tabii ki beraber çalışacağız. Tabii ki Türkiye sporunun gelişmesi için, bu bazı problemlerin ortadan kalkması için, belki de yeni yasaların, yeni düzenlemelerin gelmesi için tabii ki beraber çalışacağız.
Evet Selçuk Bey, sizin mesela ya meclise girersek ilk benim el atacağım şu dediğiniz bir konu var mı kafanızda?
Tabii ki var. Şimdi biliyorsunuz Türkiye'de federasyonların birçoğu özerk. Ancak ben şunu çok arzu ediyorum. Bugün Türkiye'de federasyonlar özerk olarak görünüyor ama tam özerk olduğunu inanmıyorum. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi ile birlikte bu şansı yakalarsam federasyonların tam özerk ve tam bağımsız çalışması ile ilgili uygun yapıların oluşmasını sağlayacağım. Bugün bakıyorsunuz futbol çok öne çıkmış, milyon dolarların içinde olduğu ve insanların oralarda köşe kapmaya çalıştığı yapıda hiç de hoş olmayan, hiç de yakışmayan, objektiflikten uzak, tribünlerden taraftarı kaçıran bir yapı var. Bunların düzelmesi için önemli çabalar göstermeyi düşünüyorum bu şansı yakalarsam eğer.
Adaylığı bir emeklilik projesi olarak mı görüyorsunuz yoksa yeni bir başlangıç olarak mı? Yeni bir kariyeri.
Şimdi şöyle kısaca anlatayım. Bir de bu arada tabii hocam söyledi neden CHP'yi seçtiğini. Ben de çok kısa neden MHP'yi seçtiğimi anlatayım. Neden? Şimdi tabii insanlar zannediyor ki futbolcular sadece topa vuran, gol atan, gol kurtaran, ondan sonra da yan gelip yatan insanlar olarak görüyor. Ben kendimle ilgili üniversiteden kovulmuştum. Spor yüzünden, futbol yüzünden. Ama 2 sene evvel gittim gene İstanbul Anadolu Üniversitesi kamu yönetimini kazandım, okuyorum. Bugün lehçe farkı olmakla birlikte 3 tane birinci derecede, iyi derecede, 3 tane de orta derecede yabancı dil konuşuyorum. Dünyayı gezmiş, görmüş bir adam olarak özellikle Balkan coğrafyası ve Kafkas coğrafyası üzerinde de ciddi birikimleri olan bir insanım. Uluslararası ilişkileri olan insanım. Tabii sadece hep bu spor yönümüz öne çıkıyor ama öyle değil yani. Bizim başka özelliklerimiz de var. Şimdi ben de bu yaşta emekliye ayrılırsam olmaz.
Peki neden MHP?
Biz bilgi birikimlerimizi insanlara vereceğiz. Neden MHP söyleyeyim çok kısa. Ben eski Balkanlarda Yugoslavya, eski ismi Yugoslavya olan ülkede doğdum. Balkan Türklerindenim. Bize evladı Fatihan da deniyor.
Evet.
Biz tabii Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküş dönemlerinde orada yaşanan çok büyük sıkıntılardan sonra bizim Türklüğümüz, ezan sesimiz, Müslümanlığımız alınmak istediği için orada çok şehit vererek oradan buraya göç etmiş bir ailenin mensubuyum ben. Tabii bu Türkiye'de milyonlarca kişinin geldiği ve Türkiye'de milyonlarla ifade edilen bir kesim bu. Bu kesim niye gelmiş Türkiye'ye? Bir, diyor ki özgür vatan istiyoruz. İki, göklerde bayrağımız dalgalansın. Üç, ezan sesi semalarda dalgalansın.
Evet.
Şimdi bu üç tane şeyi biz küçüklüğümde hep bunları dinledim ben rahmetli babamdan.
MHP diyorsunuz burada.
Sonradan da okulda bunları okuyunca Mustafa Kemal'in de Kurtuluş Savaşı'nda verdiği mücadeleyi de gördükten sonra bunları, bu söylemleri kim söylüyor, kim dik duruyor, bunun karşısında kim mücadele ediyor?
Evet.
Benim kafamda tabii bu milli şuur belirdikten sonra gördüm ki bu MHP ve MHP'de siyaset yapmaya karar verdim.
Peki.
Bir de çok kısa önemli bir şey daha.
Son olarak onu alayım.
Tabii bu siyaset biraz belden aşağı yapılıyor. Gerçekten söylüyorum bunu. Sayın Doktor Devlet Bahçeli Bey hem nezaketin, siyasette nezaketin hem de asaletin de bir sembolü olarak kendisini de çok beğeniyorum. Ve bu yüzden de beraber olmaktan da son derece mutluyum.
Peki. Saffet Bey, siz gayet siyaset havasına girmişsiniz. Ben onu gördüm.
Yo, siyaset beni tanıyan insanlar biliyor.
Ya hayır, gayet, gayet hitap ediyorsunuz. Peki.
Ben
Çok teşekkür ederim. Selçuk Bey, çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyoruz. Umarız milletvekili olduğunuzda da meclisten bu sefer birer milletvekili, bakan ya da çeşitli komisyonların başkanları, yardımcıları olarak Sizleri görürüz.
inşallah, inşallah. Hocama ve Hakan'a da başarılar diliyorum tabii buradan.
Sağ olun. Sevgili seyirciler, 5N 1K'yı şimdi bitiriyoruz. Kısa bir reklam arası vereceğiz. Ardından Fark Yaratanlar var. Fark Yaratanlar'da bu hafta çok özel bir konuğumuz var. Sakın bizden ayrılmayın. Bir reklam arasından sonra Fark Yaratanlar programında karşınızda olacağız. 5N 1K'dan bugünlük bizden bu kadar.